Turist Geziyor'dan herkese selam. Evet, neredeyiz? Çıralı'dayız. Biz akşam yaptık Çıralı'da. Böyle 3-5 mekan ve hediyelik eşyalar var. Bakalım burası nasıl bir yer? Kaptan Kafe Restoranı. Şu köprüden başladık. Böyle gidiyoruz. Çıralı'da bayağı bir esiyor şu anda hava. Yörük. Evet, Yörük restoranda fiyatlar böyle. Böyle hediyelik eşyalar var. Orada bir simge var. Şimdi de yakmışlar. Simgede fiyat var mı? Şurada var galiba.
Var da çok görünmüyor.
Görünmez mi? Evet. Rüzgar çıktığı için şömineyi de yakmışlar. Demek ki akşamları serin olmaya başladı artık. Evet, Ekim ayının başlarındayız biz. Sezon sonu gezi yapanlardanız. Evet, buranın terası da gayet güzel görünüyor. Evet, buradan da bir gömlek aldık sevgili eşime. Evet, likör restoran var. Şurada da fiyatları var zaten. Et dürüm. Karşıda da limon restoran var.
Fiyatlar aşağı yukarı aynı.
Yani arkasındaki tepede gayet güzel. Ceylan restoran.
Yine de burada hediyelik için güzel bir
Yöresel ürünler.
yer daha. Hı?
Yöresel ürünler. Doğal ürünler.
Evet, önünde de yöresel ürünler var. Evet, Yakamaz restoran. Evet, burası böyle şu ışıkların olduğu yere kadar devam ediyor. Buradan da sahile gidiliyor. Sahil sağ taraf sahil, sol tarafta moteller, pansiyonlar, çadır kampları, her şey var. Çıralı'nın denizini de çektik. Onu da kanalımızda bulabilirsiniz. Şuraya da dönelim mi? Şurada çok güzel göründü. Şöyle. Evet, kocaman yazmışlar. Evet, benim en sevdiğim dondurma mekanı. Burada gayet güzel. Evet, burada bir de Los Bandidos varmış. Pamuklu kıyafetler. Evet, burası da bitiyor. Buradan öteye de yine aynı şekilde apartlar, moteller, bungalovlar. Yani oralar çok büyük. Çekmenin imkanı yok.
Ben çekerim ben.
Şöyle. Evet, bisiklet kiralaması var burada bol bol. Herkes bisikletlerle geziyor. Araba içinde. Yine şurada ismini de göremedik, bir baraka.
Çok güzel.
Evet, Çıralı akşamı bu şekildeydi. Size bir bay bay edelim.
Abone olmayı, tavsiye etmeyi, like atmayı unutmuyoruz.
To go all the way back to the hotel and then.
Evet, Çıralı akşamı da bu şekilde. Diğer videolar için kanalımıza bekliyoruz. Hoşçakalın.